Hey hey hey, ben geldim. Yufkaların gücü adına Laz böreği yapacağım. Herkes yapma dedi ama denemeden yapıp yapamayacağımı öğrenemeyeceğim için test etmek istedim. Sonuçta Efsun Mutfak'tan Laz böreğinin tarifi geldi. Ben aynısını uygulamaya çalışacağım. Ben yapamazsam zaten elimde başarılı bir tarif var. Evet, önce malzemeleri saymak istiyorum. 250 gram margarinimiz, 1 yumurtamız, 3 yemek kaşığı yoğurdumuz, 1 çay bardağı sıvı yağımız, 2 yemek kaşığı sirkemiz, elma sirkesi olacak, 1 bardak suyumuz ve aldığı kadar un koyacağız. Burada kopya kağıdım var. Siz bunu görmezden gelin lütfen. 250 gram, yani yarım paket. Kap buna küçük gelecek. Daha dakika bir gol bir. Hadi bakalım. Sırasıyla buraya dizmiştim. Bir yumurta sarımız. Bir yumurtanın tamamı, sarısı değil. 3 yemek kaşığı yoğurt. 1 çay bardağı sıvı yağ. Tüpçü yeleğimi giydim. Mikrofon takacak yer lazım. Evde biraz serin. 2 yemek kaşığı sirke. 1 Galatasaray bardağıyla su. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Burada nişasta var. Onu sonra kullanacağız. Onu koymayı unutmadım yani. Yavaş yavaş ekliyorum un. Şimdilik 3 kaşık ekledim. Sayacağım. 4, 5. Tarifimiz Efsunlu Mutfak'tan geldi. Efsun Mutfak'tan. İkisini de aradığınız zaman YouTube'da buluyorsunuz. Biraz daha koyayım. Un dengesini bulana kadar elimi karıştırmak istemiyorum. Diğer elimi. Daha çok alır. Kaç oldu? Saymadım bak, unuttum ha. Evet, yavaş yavaş hamura benzemeye başladı. Şöyle 3 kaşık daha koyayım. Neredeyse 1 kilo olacak ya. Bu daha çok un alır. Kurabiye yoğurduğum günler aklıma geldi. Of of. Ne günlerdi be. Aldığı kadar un derken bu kadar alacağını bilmiyordum ha. Evde mısır unu yok. Korkmayın. Heh, bu yapışmıyor bak. Ama eldiveni elimden çıkartıyor. Eldivenle hamuru yoğurmak iyi bir şey değil sanki. 3 kaşık daha koyacağım. Kaç kaşık olduğunu saymadım. Unuttum. Bende dikkat eksikliği var galiba. Bunun hepsini koysam ne olur ki ya? Unumuz bitti. Bu hamur olacak gibi. Zaten önemli olan hamur değil, yufkayı açmak olacak. Bir paket daha un açacağız. Biliyorsunuz değil mi? Bu sefer tedbirliyim. Şimdi buraya bayağı bir un koyayım ki yoğururken de lazım olacak.
Hamuru açarken de lazım olacak. Yufka yaparken yani. Şöyle biraz bayağı koyayım. Heder olmaz inşallah. Çok oyalandım yine. Şuraya un dökelim. Şimdi unu serdik. Bu çok olmuş. Olsun. Şu kolumu sıyırmam lazım ama nasıl yapacağım bilmiyorum ha. Yapamadım. Çok oldu ya. Dışarıdan alıp içe bastırıyorum. Böylece hem zemindeki unu yediriyorum hem hamuru yoğurmuş oluyorum. Şimdi ustalar alışkın oldukları şeyleri tariflerde anlatmıyorlar. Çünkü nasılsa biliniyordur gözüyle bakıyor. Zaten bunu izleyenler çoğu hamur yoğurmayı biliyordur. Bu kısmı atlayabilirler. Böyle mi yoğruluyor? Aslında böyle yoğrulur hamur. Bakın. Biz bunları bilmiyoruz mu sanıyorsunuz? Hey babam hey. Yani bence yaklaşık 1 kilo un oldu. Hamurdan tuhaf sesler geliyor. Yeter diyor. Şimdilik iyi gidiyorum. Bakalım sonra ne olacak? Bu hamur yırtılacak. Hiç şans yok. Yani gördüğüm kadarıyla hiç şans yok bunun. Bu hamur yırtılmadan yufka olmayacak. Çünkü kolay ayrılıyor. Çabuk bırakıyor kendini. Şöyle yapıyorum. Annem, teyzem böyle yapardı. Demek ki dikkat etmişim. Nasıl yaptıklarını izlemişim. Ayrıca ben çok küçük yaşlarda ekmek fırınında da çalıştım ama çok küçüktüm. 6 yaşındaydım. Ama bununla övünmüyorum tabii. Daha bir şey becerdiğim yok. Sadece hamur açtım. Yanlış saymadıysam 8 ya da 9 tane beze yapmıştı. Böyle avuç içim kadar. Hemen hemen aynı boylarda yapmaya çalışacağım. Yok, eldiven çok yorucu oluyor. Çok böyle ne yaptığımı bilmiyorum. Yani şekil de veremiyorum. Ama elime yapışmıyor, ayrı. Yani bu normal yufka hamuru değil. Tatlı bir börek olacak. Onun için hamurunda benden tek parça bir şey çıkartamazsın dediğini görüyorum. 3, 6, 9 tane beze çıktı. Boyları eşit olmadı. Olsun. Oklava çıktı meydane. Hepsi birbirinden merdane. Merdane orada. Şimdi nişasta devreye giriyor. Nişastayla bir zemin oluşturuyoruz. Bunun üstüne bezeyi koyup hafifçe açıyoruz. Aslında bunu da elimle de yaparım ama bakın çok böyle büyük olmayacak şekilde küçük bir yufka açtım. Nişastayla. Aldık bezemizi. Üstüne de nişasta.
Gıcır gıcır oluyor böyle. Burada oklava kullanmayacağım. Zaten elimle açıyorum ben. Ekmek fırınında yetiştik be. Böyle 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 tırnaklı ekmek yapıyorlardı. Yukarıdan döküyorum ki dağılsın. Keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş, ağlarım bazı. Sebebim ey, sebebim hey, hey. Evet, bezelerimizi küçük yufkalar haline getirdim. Bunlar 2 saat dolapta bekleyecek. Tahminen bunun bir bezle kapatılıp konması gerektiğini düşünüyorum. Düşünüyorum. Hala düşünüyorum. Kayıttan çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi Laz böreğimizin muhallebi kısmına geçiyoruz. Bunun için önce size malzemeleri sayayım. Malzemeleri de kopya kağıdından alıyorum. Muhallebisi için 3,5 bardak süt, 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un. Piştikten sonra ekleyeceğimiz 1 yemek kaşığı tereyağımız var. 3 tane yumurtamız var. Bir de çok enteresan gelen bana bir şey, karabiber ekleyeceğiz. Önce bir bardak şekerimi ekliyorum. Bir tur karıştırayım. 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı da un. 1, 2, 3. Bir Güneydoğulu olarak size bir Karadeniz tatlısı hazırlıyorum. Karıştıracağız. Bunu çocuğa mama olarak da verebilir miyiz acaba bebeklere? Ocağımızı yakalım. Bir de yandan da pişmeye başlasın. Sen de gel canım benim. Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim. El aldı anam anam, bir yar sevdim. El aldı. Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı anam anam. Elim koynumda kaldı.
Bunu durmadan karıştıracağız diye tahmin ediyorum. Görüntüler öyleydi. Kaynayana kadar, fokurdayana kadar, biraz da kıvamı olana kadar karıştıracağım. Tekrar bir açıklama yapmam lazım. Bu tarif Efsun Mutfak'tan geldi. YouTube kanalı. Kendisine destek verelim, takip edelim. Topaklaşmadan bu işi hallettim diye düşünüyorum. Eğer karıştırmadan yaparsak topaklaşmalar olacak. Süt kaymak bağlayacak falan filan. Inter Milan. Annem tatlıya da tuz koymuştu bir ara. Bir tutam da olsa tuz eklemek gerekiyor. Annem bunu tam hatırlamıyorum kelimeyi ama helallik gibi bir şey demişti bu. Helal eder mi? Bu helal yapar mı demişti. Evet, fokurdamaya başladı. Görüyorsunuz. Bir iki tur daha çevireyim. Altını kapattım. Fokur fokur olunca gördüğünüz gibi hala fokur diyor. Bunu buraya alalım. Bunu buradan çevirelim. Hemen tereyağını ekleyelim. Allah canımı alsın o yarın kollarında, aman aman. O yarın kollarında. Tereyağı hala tepede geziyor. Terbiyesiz. Tereyağımız da eridi, kayboldu gitti. Öyleyse biraz soğusun, yumurtayı ekleyip aynı işlemi yapacağız. Soğuması için karıştırmaya devam ediyorum. Biraz soğusundan kastı acaba dumanı gitsin mi? Şuna bak. 3 yumurta da maşallah şey gibi bir kazan. Şimdi bundan önce supangile yaptım ya, onda sıcakken yumurtayı eklemiştik. Ne kadar soğuyacağı konusunda tereddütte kaldım. Mantığım şimdi hemen at diyor. Ben yumurtayı döküyorum artık. Bir tanesini attım. Sarısı da almadı. Bir tane daha atayım. Hop. Değiş tonton. Bir ara bir çizgi film vardı. Değiş tonton diye. Şunu da atayım da elim rahatlasın. Yumurtanın beyazı sarısı dağılmıyor. Biraz hızlı olmam lazım galiba. Evet, yumurtayı da yedirdim galiba. Pişmeden. Yumurtalı muhallebi olacaktı. Ekmek bana bana yerdim artık. Ben bir tatlı kaşığından biraz az kullanacağım. Karabiber bayağı bir aroması yüksek. Acısı da yüksek. Bu yeter bence. Tatlının içinde karabiber. Umarım bir şaka değildir. Muhallebimiz de hazır. Bakın ya, kameranın durduğu yerden rengi değişiyor. Görüyor musunuz? Benimle bir alakası yok. Zaten net de değil. Geri zekalı kamera. Artık herkes susacak. Oklava konuşacak. Ve hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak. 2 saat bekleyen hamurumuzu dolaptan çıkardım. Bu sıfır bezimizi de kaldırıyorum. Şimdi bu küçük yufkaları mümkün olduğu kadar ince hale getirmeye çalışacağım. Şuraya bol un yapayım. Yıldız taneleri gibi düştüler. Aynen üstüne de yapıyorum.
Ama böyle olmayacak. Şuna bir tane sehpa getireyim. Yapıştı. Şöyle elimle sıvazlamam gerekiyordu tabii. Şimdi şöyle açıyorlar. Buraya da şöyle yapıyorlar. Benimki yuvarlak olmayacak anlaşılan. Ama ben dert etmeyeceğim bunu. Hadi bakalım şimdi şuradan alalım. Gözleme tarifinde vardı bu. Şöyle açıyoruz. Bir kere oklavamın boyu yetmedi. Bu kalın oldu. Bezeler büyük olmuş. Keşke bezeleri daha ince, küçük yapsaydım. Elimle daha güzel açıyorum sanki ya. Yırttım. Hamurumu yırttım. Ama bu hamur zaten belliydi yırtılacağı. Baksanıza oklava kalmıyor. Oklavadan şey yok. Küçük oklava almışız. Şöyle. İlk şeyin günahı olmaz. Ama gene fena olmadı ya. Son anda yapışmasaydı iyiydi. Ben şimdi buna bir çözüm bulurum. Çok ince bir un yapıyorum. Buruş buruş oldu bu. Düz olmadı. Böyle çok ezmeden oklavaya sarıp şuraya götürüyorum. Şöyle bir tane açtım. İkinciyi aldık. Ama ben bunda bir şey yapacağım. Şekli önemli değil. Önemli olan ince olması. Evet, bunu düzgün yaptım. Bakın ortadan başlıyorsunuz. Elinizi. Daha çok sigara böreği yufkasına <laughs> döndü. Bilin bakalım ne yapmış. Kamera yok. Kayıtta değil. Her seferinde bir kez bir kayda girmeyi unutuyorum. Ya bunu elimle ben daha mı güzel açıyorum? Ne yapıyorum? Bir un dengesini ayarlayamadım. Yapışıyor. Kaç yufka lazım onu da bilmiyorum ama bunlar fazla diye tahmin ediyorum. Evet, bezeler büyük olmuş. Bezeleri küçültünce olacak gibi. Bunun adı laz böreği mi olur? Başka bir şey mi olur? Onu da artık yapan düşünsün. Oklavam kısa, oklavam kısa. Bunlar yeteri kadar ince olmadı biliyorum. Ben bu hızla devam edersem sabaha doğru biter bu. Şu baş parmak önemli bak. Baş parmak hareket ediyor. Yapa yapa öğreneceğiz. Yerim dar, oynayamıyorum. Ne çabuk yapışıyor bu ya. Sinir bozucu ha. Bunun hepsini açacak mıyım ben ya?
Kalanı ekmek yapacağım. Çünkü bu çok olacak yani. Evet, inceliği böyle. Beni görüyor musunuz bilmiyorum. Görmüyorsunuz çünkü ince değil. Bir kilodan fazla un gitti. Daha şerbet yapacağız. Yani yapabilirim diye düşündüm. Yapamadım denmez aslında. Ama kalın kaldı hamurlar. Türlü ince olmuyor. Çok yapışıyor. Çok un ekliyorum. Moralimi bozmuyorum. Çünkü bundan daha kötüsünü bekliyorum ben. Baksana. Ezildi yani. Tamam. Bunlarla artık uğraşmayacağım. Yırtılırsa yırtılsın. Bu yapışmış ya iyice. En kötüsü bu oldu. El alışınca biraz hızlandım gibi. Tamam. Çok zaman kaybetmeden şerbet yapmaya başlıyorum. 2,5 su bardağı şekerimi ekledim. 2,5 bardak da su. Şöyle. Ve minnak limonumdan 5 damla damlatacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şeker eriyene kadar karıştıracağım. Size de sırtımı döndüm ama kusura bakmayın. Şerbetli tatlıların şerbeti böyle yapılıyor. Aslında ben buna limonun kabuğundan da biraz rendelemek isterdim ama orijinal tarifi de bozmak istemiyorum. Gerçi yaptığım hamurlarla orijinalden çok uzağım ama olsun. Kendimce orijinale yakın yapıyorum. Görüntülerde Tuğçe Hanım bunları 5'er dakikada hallediyor. Benim sadece hamuru yoğurmam 43 dakika sürmüş. Oysa Tuğçe Hanım bunu 40 dakikada 2 kere yapar. Üstten başlıyorum. Böyle. Eşit olacak şekilde hamurları yerleştiriyorum. Hamuru burada eşit bir şekilde yaymaya çalışıyorum. Bir yerde birikmesin diye artan kısımlarını üste atıyorum. Bu daha çok su böreğine benzedi ya. Bir kat daha koyuyorum. En kötü hamurum buydu zaten. Bunu da böyle seriyorum. Bir tur daha karıştırıyorum. Sonra bunu hamurun üstüne ekliyorum. Çok oldu bu. Muhallebiyi yaydım. Biraz kalın gibi geldi bana. Şerbetin altını kapatıyorum. Yoksa biraz daha devam ederse başka bir şeye dönüşecek. Şimdi bütün mesele burada. Şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz değil mi? Bunu yavaş yavaş, çok bastırmadan la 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 şöyle şöyle içe doğru.
Oo, göbek gibi oldu. En iyi bunu açmışım galiba. Şöyle bir şekil yapıyoruz he. Hatta bunu da böyle yapayım ya. Bunu keşke en üst yapsaydım. Şu yanlara bastırıyorum bak. Tam buna göre yapmışım ya. Şimdi bir tane küçüğümüz var. Oo, daha bir sürü var ya. Şimdi tarifte 3 tane alta koydu. Yanlış saymadıysam 3 tane de üste koydu. Ama bunları ne yapacağım ben ya? Bunu ekmek yapayım. Bunu da ekmek yapacağım. Kaç kat koydum? 3 kat koyduk işte, tamam. Oo, kesik atmam lazım. Bıçak kesmiyor. Bir 10 lira atın da kessin. Bu bıçak olmadı. Bu bıçak kalın geldi. Bak ne güzel kesiyor bu. Çok kurcalarsam dağılacak. Bıçaklarda iş yok ya arkadaş. Evet, gördüğünüz gibi yardım. Bıçağı da sevmedim. Fırını yakalım ya. Bu kısma çok özenmek gerekiyordu. Ben acele ettim.
Biraz da Efsun mutfağa göz atalım. Tuğçe Hanım Laz böreğini fırına vermeden önceki son işlemini yapıyor. Sıvı yağ ve tereyağını birlikte kaynatıp tatlının üzerine döküyor. Bu işlem Laz böreğinin çıtır çıtır olmasını ve üzerinin iyice kızarmasını sağlayacak. Artık tatlımızı fırına verebiliriz.
Oy oy oy. Çok ağır olmuş. Şimdi biraz ortalık toplayayım ben. Arkadaşlar hazır mısınız? Hop. Evet, hiç beklemeden bunun şerbetini dökmem lazım. Müthiş bir şekilde kabarmış. Şimdi bunun sıcak tatlının üstüne ılımış şerbetimi dökeceğim. Cozurt cozurt ses çıkması lazım ama. Evet. Gezdiriyorum. Şerbetin hepsini dökeceğim valla. Tarifi gönderen arkadaşımız Karadenizli. Karadenizli olduğu için tabii ki fındıkla süslemiş. Bense Antepli olduğum için Antep fıstığıyla süsleyeceğim. Şerbetin hepsini dökmeyecektim galiba. Birer kaşık her parçanın üstüne bırakıyorum. Laz böreğimiz hazır.
Becerdim, beceremedim. Tadına bakacağız şimdi. Soğumasını bekliyorum. Biraz da şerbeti emsin diye bekliyorum. Vallahi çok güzel kokuyor. Galiba başardım. Şekil olarak olmasa da lezzet olarak iyi bir şey elde ettim zannediyorum. Bundan sonra Laz böreği yapıp yapmayacağıma emin değilim ama hamur işleri yapacağıma eminim. En azından böyle ince hamurlar değil de daha böyle kalın börek falan o tür işlerle bulaşabilirim. Bazı şeyler cesaretle başlıyor. Denemeden de zaten çoğu şeyi yapıp yapamayacağımızı bilemeyiz. Denemekten vazgeçmemek lazım diye düşünüyorum. Tarih başarabilenleri ya da başaramayanları yazar. Ama denemeyenleri yazmaz. Bunu da bir yere not edin. Şimdi fırında da kalan hamurları ekmek yaptım. Akşam bununla kahvaltı yaparım diye düşünüyorum. Hala sıcacık. Vallahi baklava gibi kokuyor. Fıstığı da koyduktan sonra tam baklava oldu. Şimdi hangisini alsam, hangisini alsam. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu çok güzel bir şey. Böyle tatlıları ben sıcak seviyorum. Baklavayı da mesela. Antep fıstığını görüyorsunuz. Muhallebisi. Ondan sonra alta bakıyoruz. Baklava kıvamında. Biraz kalın kalmış sanki altı. Çok güzel olmuş. Üstü çıtır çıtır, altı yumuşacık. Lezzeti efsane. Çok güzel. Arkadaşlar oturdum. Ben bunu bitireceğim. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bu kez benim kanalım için değil, Efsun Mutfağa abone olmanızı rica edeceğim. Tarifi Tuğçe Hanım gönderdi. Ona da destek vermemiz lazım. Yeni kanalı için. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Fırında ekmeğim var. Onun altında ya. Bu sıcağıyla devam etsin.